Altı sıfır dört iki bin yirmi bir Salı günü saat on üçte.
İl Genel Meclisi'nin bugünkü oturumunda Araştırma ve İnceleme Komisyonu'nun Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün çalışmalarına yönelik hazırladığı raporu sunuldu. Komisyon Başkanı Ahmet Sarıgül'ün sunduğu rapora göre Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün Edirne ve Kırklareli'nde yedi yüz yirmi üç adet vakıf taşınmazı bulunduğu, bunların altı yüz elli dördünün kiracı tarafından kullanıldığı belirtildi. Raporda geçtiğimiz yıl tahsil edilmesi gereken toplam kira gelirinin otuz yedi milyon sekiz yüz dokuz bin lira olduğu, ancak bunun otuz beş milyon sekiz yüz kırk dokuz bin lirasının tahsil edildiği bilgisi yer aldı.
Vakıflar Bölge Müdürlüğü sorumluluk alanındaki Edirne ve Kırklareli illerinde toplam yedi yüz yirmi üç adet vakıf taşınmazı bulunmaktadır. Bu gayrimenkullerden altı yüz elli dört adedi Vakıflar Bölge Müdürlüğü ile kontrat imzalamış kiracısına kullanılmaktadır. kırk dört adet taşınmazdan ise ecrimsil alınmaktadır. iki bin yirmi yılı toplam kira tahakkuku otuz yedi milyon sekiz yüz dokuz bin beş yüz dört nokta seksen T L olup tahsilat otuz beş milyon sekiz yüz kırk dokuz bin üç yüz kırk beş nokta on bir T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Ayrıca seksen dört adet vakıf ilişkili taşınmaz serbest tasarrufa terk edilmiş ve iki yüz yetmiş iki bin yedi yüz beş T L taviz bedeli tahsil edilmiştir.